İsmim Kenan Zeybek. Köyceğiz'de çalışmaktayız. Bir esnaf olarak. 10 yıldır aşağı yukarı bu işle uğraşıyoruz. Allah razı olsun başkanımızdan son dönem bizi destekleri için. Yani nasıl diyeyim, hani bir ağaç susuz kalır da son anda su verirsin de canlanır da biz de öyle bir şey olduk. Allah razı olsun. Bizim için küçük meblağ ama olsun yine de hiç olmaz bir giderimizi, ne bileyim bir pazar harçlığı veya ne bileyim bir elektrik suyumuzu gidermemiz için bir nevi bir destek bizim için. Çok çok teşekkür ederiz kendisinden. Allah razı olsun. Diğer arkadaşlarım da başvurmaya, kardeşlerimizi de eğer bu imkanları varsa başvursunlar. Bu şeyden faydalansınlar kendileri de. Bu bize verilen bir fırsat. Yani fırsat derken şöyle yanlış anlaşılmasın. Devletin vermiş olduğu bir şey bize. Bir esnaf olarak devletin bizim elimizden tutmuş. Allah razı olsun.
Adım Yücel Aydın, kantin işletmecisiyim. Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bu 1550 TL'lik destek için, bizi bu zor durumdaki kurtarmak için yapmış olduğu destek için teşekkürlerimizi sunarız. Tabii kesinlikle katkısı olacak çünkü bayağı bir zor duruma düşmüştük. Hatta kredi üstüne kredi çekmiştik. Ya bir nebze de olsa bizi rahatlatacaktır yani.
İsmim Ahmet İlker Tefennioğlu. Denizli'de 6 sene önce gelmiş bir esnafım. Başvuruyoruz. Allah razı olsun kendilerinden, Osman Zolan Beyefendi'den, Büyükşehir Belediye Başkanımızdan. Yardımları devamını <laughs> artık istiyoruz. Kendilerine teşekkür ediyoruz efendim.
İsmim Ramazan Seren. Kınıklı'da 7 yıldır kahve çalıştırıyorum. Bu zor süreçte Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ve Sayın Belediye Başkanı Osman Zolan'a katkılarından, yardımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Denizli Pamukkale Kocadere Mahallesi'nden kahvehane işletmesiyim. Mithat Yıldız. Belediyenin vermiş olduğu destekten teşekkür ederim. Her zaman başkanımıza yanındayız, duacıyız.